Daha yeni uyandım. Ah sesim. Ah, ah. Şimdi size daha yeni uyandım ve video çekmeden önce neler yaptığımı göstereceğim. Hazır mısınız? Birincisi ışıklar. Burada bir tane var. Tık, bir tanesini açtım. Buradan biraz geldi. Bir tanesini daha açtım. Dur, açamadım, bekleyin.
A few moments later.
Zeki ışıklarımı kumandasıyla açıyorum. Go.
Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him away. Give me some time to blow the man down.
Abi ben de muşluyum. İşte bu. Kazandın koçum. Artık bizdensin. Niye full AD'yiz? Evet, az önce beni uykulu görüyordunuz ama şu an uykulu değilim. Çünkü akşam oldu. Az önce sabahtı, çabuk akşam oldu. Ya zaman elimizden kayıp gidiyor abi. O yüzden zamanınızı iyi değerlendirin. Bakın az önce sabahtı, şu an akşam. Aradan saatler geçti. Ama size birkaç saniyeymiş gibi geliyor. Ben dışarı çıktım. Mezzamı kısırlaştırdığım için gittim, antibiyotiğini yaptırdım. Veterinere götürdüm kedimi. Oradan çıktım gittim Sarıyer'den lokma aldım. Oradan çıktım gittim BİM'den hamburger ekmeği, hamburger köftesi aldım. Akşam bir hamburger keyfi yaptık. Oradan başka ne yaptım? Oradan da eve geldim ya. Bunlar sizin için birkaç saniyeymiş gibi geçti şu an. Zamanınızı iyi değerlendirin. Üretin, üretin. Şaka yapmıyorum orada, üretin. Bak mesela ben üretiyorum. Nick'e bak. Cinsel yorgan. Vestce. Tırtıl Berkay. Yırtıl Berkay. Yırtıl dedim sana. <laughs> Bugün bu videoda bu kelimeyi çok fazla söyleyebilirim. Şu an emin değilim. Aklıma ne gelirse söyleyeceğim. Ama takımımız inanılmaz çirkin bir takım. Vallahi billahi inanılmaz çirkin. Yani 3 AP var, 2 tane AD var. Takımda assassin dolu. Bir tane tank yok. Topa team aldı. Topa team aldı. Az önce şampiyon seçim ekranındayken şey oldu. Takımdan birisi şey yazdı. Kimdi? Şu Katerina şey yazdı.
Rasher eğer fakesen bayağı başarılı bir fake'sin yazdı. Hani Nick'im Rasher'a aşırı benziyor ya. Kaliteli bir fake'im ben. Ama size bir şey diyeyim mi? Fake olmak, bak fake rasher olmak, rasher olmaktan daha keyifli, onu öğrendim. Çünkü insanlar bazen benim rasher olduğuma inanmıyorlar. Sürekli fake diyorlar abi. Böyle yapıyor. Fake değilsen sana soru soracağım yazıyor böyle. Ben diyorum ki sor. Diyor ki Rasher'ın en sevdiği plaka hangisidir? <laughs> Abi bu oyunda muazzam efsane yeteneklerimle oynamayacağım. Şimdiden söyleyeyim yani. Öyle canım sıkıldı. Zaten dışarı çıkamıyorsunuz. Ben de çıkamıyorum. Ya ihtiyacınız olmadığı sürece çıkmayın. Bakın ben aç kalmamak için çıktım bugün. Ve Mezzam'ın maalesef yarılmış olduğu için ameliyat oldu. Kısırlaştırıldı benim kedim. Neyse hadi videomuza başlayacağız. Bekleyin, Gromp'u alayım. Size anlatacağım şeyler var. Anlatmak istediğim şeyler var. Önemli şeyler oldu. Önemli gelişmeler var. Acilen mutfak yapmalıyız. Konuşmamız gerekiyor. Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bugün Kayn Jungle oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? Hepinize <coughs> ölüyorum bir dakika. <coughs> Hepinize iyi seyirler. Şimdi video çekiyorum. <laughs> Kardeşim odaya girecekti de video çek. Bak tam giriyordu böyle, kapıyı açtı tam giriyordu. Video çekiyorum dedim ya, o hızla geri döndü böyle. Yaptı böyle. Evet, oyun başlamışken hemen rünlerimizi ekranda göstertelim. Kara Hasat rünüyle girdik. Yorumlara baktım. Kayn Jungle isteyen bayağı arkadaş vardı. Neden bu kadar bu şampiyonu seviyorsunuz bilmiyorum. Ama madem bu kadar istiyorsunuz yapayım dedim. Bu oyunda özellikle gölge suikastçı olacağım. Yani tamamen assassin olacağız. Tek atan bir hale bürüneceğiz. Zırh deşme kasacağım. Oo vay, bota doğru gidiyor. O zaman ben şuradaki yampiri yengeci alayım. Karşı takımda menzilli kim var abi? Tamam. Oh. Midde, botta menzilli. İlk başta menzilleri kesip hızlı bir şekilde gölge olayım da ondan sonra oyun başlayacak. Henüz başlamadı. Bu arada biliyorsunuz benim kedim var. Adı Mezza. Erkek ve bembeyaz. Bembeyaz bir kedi. Cidden bembeyaz. Her yeri beyaz yani, düşün. Kedimi kısırlaştırdım. Geldim. Geldim geldim, gir gir gir. Geçen gün kedimi kısırlaştırmak için veterinere götürdüm. Tamam. Oo, bug mıydı o? Bug'a benziyor ama emin olamadım. Biraz hızlanalım. Şöyle vuralım oto atağa. Nice. Tamam, aldı mı? Alamasa bile en azından flash'ini aldık. Bu da bir şey be abim. İşte Mezzam'ı kısırlaştırmak için veterinere götürdüm. Kısırlaştırdılar. Ama maalesef yara oluyor. Yani orasını yaladığı zaman abi kedi, orası yala oluyor. Yala oluyor. Ha. Yara Ah söyleyemiyorum. Ne oluyor lan? Orası yara oluyor abi. Söyledim. Ve bizimki de salak salak yaladı orayı. O yüzden ona tasma taktılar. Şu an boyunluğu var kafasında böyle. Hiç hareket edemiyor. Mal mal böyle duruyor. Tuvaletini bile yapamıyor kedi böyle. Ben yaptırıyorum böyle. Böyle poposunu tutuyorum böyle.
Mama koyuyorsun böyle oraya, tuvaletini yapıyor. Sonra kapatamıyor. Çünkü kafasında boyunluğu var. Kapatamıyor o yüzden. Bayağı üzücü bir halde şu an. Onunla ilgileniyorum. Böyle ama çok üzücü. Kediler çabuk psikolojik olarak şeye giriyorlar. Bunalıma giriyorlar. Şöyle ki mesela bir kedin var abi. Onların boyunlukları var ya böyle hani etraflarına dokunamasınlar, yalayamasınlar diye boyunluk takıyorlar ya. Çanak gibi bir şey, adını bilmiyorum. Kafalık deniyor herhalde. Abi onu taktığın zaman kedinin tüm enerjisi bitiyor. Böyle solucan gibi, böyle sucuk gibi yere yığılıyor böyle. He. Bizimki öyle ya. Normalde sürekli böyle miyavlayan, etrafta koşan bir kedi. Abi kafalığı bir taktık, lavuk hayata küstü. Bu gerçekten oluyormuş. Kedilerde psikolojik bir şeymiş. Onu taktığı zaman üzülüyormuş abi. Kalıyormuş böyle, enerjisi gidiyormuş, hep uyuyor böyle. Yanına gidiyorum böyle yapıyor. Miu ne lan? Miyav diyeceksin. Lan Mart'a da girdik ama diyeceksin. Sen kedisin lan, kendine gel. Şimdi ben size oyunu söyleyeyim. Sürekli oyundan bahsettim biliyorum. Geldim geldim. Tamam. Tamam. Kanki sen ölme diye. Sen ah harbiden adamsın sen. Diana ne arıyorsun lan burada? Oo, oha 4 kişi olduk. Bizim takıma bak. Helal olsun. Güzel güzel güzel. Gölge suikastçı olmama da çok az kaldı. Kanki Allah aşkına Yampiri'ye Q atacağına bana atsan can kazanacağım. İşte öyle yani kısırla. Çok üzüldüm biliyor musun Meza'yı kısırlaştırırken. Çünkü yani onun evlat sahibi olmasını istiyordum. Gerçi şu an sokakta bayağı evladı vardır onun ama yani resmi olarak evlat sahibi olmasını çok isterdim. Bir tane kediyle onu çiftleştirdik. Yavruları bembeyaz. Ben size ne anlatıyorum ya? <laughs> Ben size ne anlatıyorum ya? Kedimin öyküsünü anlatıyorum. Boş verin. Evet arkadaşlar, Kayn oynayacağız bugün falan filan. Sonra diyorlar ki boş konuşuyorsun, gereksiz konu. Oğlum bu benim videom. İstediğimi anlatırım. İstersem LoL bile oynamam lan. Şu an mesela ekranda LoL değil. Şu an ekranda Minecraft görüyorsun abi. Değiştirdim. Şu an ekranda Counter Strike görüyorsun abi. Değiştirdim. Şu an ekranda büyük bir at var. Yok gerçekten at yani, hani diş şey olarak değil, mecazi olarak değil. Gerçekten bir at düşün. Ya. Ya insanlara yaranmak kadar zor bir şey yok ya. Vallahi yok ya. Topa geliyorum. Burası Rasher kanalı kardeşim. Burası yandaki kanala benzemez. Efendilik arayan yan tarafa gitsin. Burada savaş var. Savaş! Girdim. Bizimki öldü. Gel abi. Oo, bir tane daha vur. Vur lan! Tık. Oğlum vursana, bana kalsaydı. Bak bak. Bu Teemo. Bu Teemo. Darkin açıldı. Salak Teemo. Yemin ediyorum mal. Hayır, hem kill bana kalmadı. Hem öldün. Yani ne zorluyorsun birader? Orada kill almak ne zorluyorsun yani? Seni çirkin ya. Burada nasıl Darkin açıldı onu da anlamıyorum yani. O kadar Twisted Fate'e falan vurduk. Hiç mi anlamı yok yani? Aa öldü.
Neyse zaten rün olarak late rününü girmiştim. O yüzden çok problem olmayacak bize. Oyun late'e kalsın yeter. Öncesinde farmdan düşmeyeyim benim için yeterli biliyorsunuz. Abi bu şampiyonda ilk başta 3 defa Q'ya veriyorlar. Ondan sonra W fullüyorlar. Ondan sonra devam ediyorlar işte E diye falan filan. Biz de öyle yapacağız ve full zırh deşme kasacağız zaten. Gölge suikastçı olacağım. Darkin açıldı. Ama size şunu söyleyeyim. Bence Darkin çok daha güzel. Çünkü hem tank oluyorsunuz hem suikastçı oluyorsunuz. Darkin olduğunuz zaman abi hem çok fazla vuruyorsun hem tanksın. Yani takımının iki görevini de üstleniyorsun tek başına. Şöyle jungle item'ını bitirelim abi. Ama bu oyunda Darkin olmak istemiyorum. Çünkü tek atmak istiyorum. <laughs> Tek atacağım. Hayatınızda hiç tek atan Kayn videosu izlememiş gibisiniz sanki, bir de ben tek atacağım. Herkes atıyor zaten. Ha bu arada artık her gün 2 tane video geliyor, haberiniz olsun. Yeniden hatırlatayım yani. Bildirimleri açın. Valla bir iki like da falan atın yani. Rasher is back. Onu şimdiden söyleyeyim. Uzun süre buradayım. Ne demiş Şanışer? Tahtımı özledim ve geri döndüm. Ya. Yampiri almış. Bu arkadaş Ejder da bak bak mesela tam tersi. Vayne 2 kill'i var, 1 asisti var. Benim 1 kill'im 2 asistim. Tam tersi olsa şu an belki de ben egemen olmuştum. O lole. O Egemen. Egemen güzel isim aslında. Bota geleyim mi? Gelmiyorum ya. Şu an takımıma gank atamıyorum çünkü hepsi çok ileride. Bak bak bu burada. Ki Katarina da normalde ilerideydi, şimdi geri gitti. Botu zaten söylemiyorum bile. Bot neden bu kadar ileride bilmiyorum. Şu an hiçbir yere gank atamıyoruz o yüzden. Oh nice. Geldim abi. Onu bile çalıyor. Lavuğa bakar mısınız? İmkansızı başarmıyorsa hiçbir şey bilmiyorum ya. Vallahi diyorum. <laughs> Ay böyle suikastçı oynarken kilimin çalınmasına da ayar olurum biliyor musun? 2 gram gank atıyoruz. Abi gölge suikastçı açıldı. Bundan sonra rahat. Evet. Basemizi atıyoruz ve bu çocuk kaçıyor abi. Hepiniz yanınızda kontrol totemi mi taşıyorsunuz mallar? Şöyle gezgini de alalım ve gölge suikastçı olduk abim. Oh. İzle. Şıp. Ana lan Darkin oldu. Ay falan şakaydı. <laughs> İkinci ejder neymiş? Dağ ejderiymiş. Güzel. Diana yine öldü. Karşı takım yani hayatlarının son oyunuymuş gibi birlikte oynuyorlar. Bizimkiler de öyleydi ama. Baksana hırsa bak, azme bak. Dur bakayım. Oğlum Twisted Fate sen midsin gerizekalı, ne yapıyorsun şeyinin yanında, jungle'ın yanında? Bak bak Vayne de bak bak. Şimdi topluca mavime gelirlerse şaşırmam yani. Oğlum bunlar 5 pre mi yoksa ya? Topa Teemo alırım. Stonks. Bir de Ignite alırım. Very Stonks. Ama mal gibi oynarım. Ne oluyor bu? Ne bu? Ignite Teemo nasıl kaybediyor lane'i? Bu arada mesela bunu Teemo sana mal dedim ama bu videoyu izliyorsan böyle gerçekten mal anlamında değil. Yani mal olduğunu düşünmüyorum. Sadece hani arkadaşına şey dersin ya, mal ya dersin ya, o anlamda yani. Bir oyundan mal olunsaydı o. <laughs> Tık. Kanka yok ya yok.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Manyağa bak. Neyse dur görmeden, Teemo görmeden şu minyonları bir oh cukkaladık. İlk W'yu da fullledik, güzel. Niye kill almak istiyorum biliyor musun? Bazılarınız diyecek ki oha sen you are fucking çok aç diyecek ama abi kara hasatla girdim. Ve alayım, gerçekten alayım. Ben bir Kayn'sem bilirsiniz. Kayn main'ler bilir. Kill alırsan sen taşırsın zaten oyunu. Yani bence bir Kayn kesinlikle oyunu taşıyabilir. O yüzden eğer güvendiğiniz bir oyuncuysa Kayn'e kill'leri salın abi. Öyle yok jungle kill verir. Her zaman öyle bir dünya yok. Eğer iyi oynuyorsa salacaksın abi. Yani Kayn gerçekten oyun taşıyabilen bir şampiyon bence. Özellikle Darkin olduğunda. Ve Twisted Fate de aşırı derecede aktif oynayan bir arkadaşmış. Cinsel yorgan. Bu arkadaş beni keser mi? Tık. Ya. Bak kestin şu an. Aa, vurma! Falan. <laughs> Bunu yapmayı çok seviyorum ya. Oh, minyonları da aldım. Oh, ne güzel söyledim lan. Oh. Baksana ben 11 level'ım, Teemo 8 level. Lan Allah'tan utan, 64 farmın var. Koşuşa bak. Tam böyle T cetveliyle dövülecek lavuk da neyse. <clears throat> Evet, ward'umuzu değiştiriyoruz ve ilk alacağımız item Draktharr oluyor. Normalde buna yoğumu da alınabilir. Gecenin kıyısı da alınabilir. Ya zırh deşme item olsun da istediğinizi alabilirsiniz abi. Merak etmeyin ya. Şu an Katarina sattı orayı, ben size söyleyeyim. Sırf bir kill için. Vayne'i gördünüz. Vayne ne almış lan, orada kalkanı var. Gezginim olduğu için ben ona yetişeceğim. Hatta niye? Tık. <laughs> Lan nereye gittin Vayne? Vurun abi. Fake. Tamam sen de öldün. Sen tık. 3'te 3 değil mi abi? 3 kişi aldım. Oğlum matematiğim de çok iyi değildir ama 3 kişi aldım eminim lan. Kimse kimseyi yemesin. 3 kişi aldım. Nerede oğlum benim killim? Kim elledi lan killimi? Hemen basemizi atıyoruz arkadaşlar. Bu arada özellikle rasher hesabımda oynamamı istiyormuşsunuz. Yorumda onu da gördüm. O yüzden rasher hesabına girdim. Yayıncı fokus yiyorum ama bak. Vallahi bak. Sizin için hava güzel hoş ama ben sürekli yayıncı fokus yiyorum bu hesapta. Yani şey değil bende. Çok keyifli oynayamıyorum. Zorluyorlar lavuklar beni. Böyle yapıyor. Oha rasher. Bak bir tane dün bir oyuna girdim rasher hesabımda. Karşıma Irelia oynayan bir eleman geldi. Dedi ki böyle yapıyor. Oha rasher, senin geleceğini bilsem Zed alırdım. Geri zekalı seni. Aferin sana. Zed alırdım diyor bir de ya. Onu var ya 15 defa kestim. Sırf Zed alırdım dediği için. Niye ben geldiğim için Zed alıyorsun oğlum? Beni kesmek bu kadar nasıl seni zevke getirebiliyor ya? Çok garipsiniz. Çok garip insansınız be. Ama bunu gerçekten dedi bu arada. Katarina bu arada midden gitti, bota öldü. Gördünüz mü? Harika değil mi abi? Hello. Tık.
Tamam, kaçtım abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yardım lazım. Bu ne yapıyor? Bu Senna ne yapıyor abi? Bu Senna ne yapıyor orada? Adam geldi kafama indi, atladı, her şeyini bastı bana, Senna kaçmaya çalışıyor hala. <laughs> Oğlum. Silver Wars yani, yemin ediyorum. Yok kanka yok diyor bir de. Skill'ler DC'de. Oğlum ne kaçıyorsun adamdan? Vayne'in yazdığına baksana. Zor olmuyor mu Hero'sunda skill tutturamayıp tek atmak düz vuruşla? Vayne oynuyorsun lan. Mal. Oto atakla alıyorsun tüm killleri. Vayne oynuyorsun. Bana niye laf attın? Bana niye laf attın? Bak sürekli bir millete suç atma eğilimindeyiz beyler. Böyle olmaz. Lavuk Vayne oynuyor. Diyor ki bana oto atakla tek atmayı utanmıyor musun diyor. Vayne oynuyorsun. Tekrar söyleyeyim mi? Vayne oynuyorsun. <laughs> Belki ilkini anlamazsın diye söyledim ikincisini. Vayne oynuyorsun. Bu da 3 olsun hani. Bak şimdi Vayne, sana bu oyunda neler yaşatacağım, izle. Twisted Fate bir can çıkmış. Bu arkadaşımıza çok bir şey yaşatamayacağız. Tık. Ay tık. <laughs> Bu oyunda Vayne'i çıldırtma. Aa, Allah kaç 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 la kaçın kaçın la kaç. Aa, tamam. Twisted Fate'den korkuyorum çünkü dediğim gibi can bana stun atınca direkt burstleyebiliyorlar beni. Bu büyük bir problem abi. Bunun kırmızısı var, hemen alayım. Bu oyunda sadece Vayne'i öldüreceğim. Ben kararımı verdim. Karar verildi abi. İzle şimdi. Just watch. Karşı takım 3 tane ejder almış. Hayvanlar ne ara aldınız? Şimdi bir base atacağım. Normalde ona oynayacaktım ama yoğumu almak daha mantıklı geldi. Yoğumumuzu çıktık. Bir tane de kontrol totemi aldık ve redime doğru gidiyorum. Abi bu ne? Niye böyle bir şey oldu burada? Çok gereksiz skill'ler atılıyor. Gerçekten Silver Wards ya. Oraya girerim ama ilk girenin ben olmamı istemiyorum. Tamam, girin abi. Şimdi geliyorum oraya. Tamam. Yetişemiyorum ki kimseye. Tık. Hello. Kaçmış gibi yap, sonra gir. Bak. <laughs> Tam kartı attığı anda içine girdikten sonra falan, neyse. <clears throat> Evet. Timur'u yazdığına bak. Kane Reis beni bıraktın. Devamını okumayacağım. Ben de şey yazayım o zaman. Hakkını helal et. Ed ya da Ed Reis. Hakkını helal et. Abi boş zamanlarımda hobi olarak jungle'da dolaşmayı severim. Bana zevk veriyor abi. Burada bunu belki de 10, 75 bininci öldürüşümdür. 5 yıllık LoL hayatımda. Ama bana zevk veriyor. Jungle'da şunları kesmek, en küçüklerini kesip hepsinden onar altın almak bana zevk veriyor. 9 geldi. Normalde 10 gelmiyor muydu lan bunlardan? Şimdi ne yapıyoruz peki? Şimdi topta bir sürü minyon var. Buraya büyük ihtimalle Jayce gelir. Hadi be. Oh fuck, ben öldüm beyler. Nope.
Oh fuck. Allah, evet 10 tane ulti atılmaz mı bana? Atılır. Yok abi, yok yok yok. İş başa düştü abi. İş neye düşmüş? Başa. Vay, gerçekten o ejderi almaya gitmiyorsun değil mi? Bak. Ya yuh, Allah kahretmesin seni ya. Zombi oğlum bizim takım. Yemin ediyorum bizim takım zombi. Ben size söyleyeyim yani. Oğlum ben ona çarp attım lan o adama. Bak bir jungle için kile çarp atmak ne demek biliyor musun? Her şey demek. Zombi Diana, açlıktan ağzı kokan Diana'ya bir yudum ekmek. Bizimkiler fight'a girdi. Oh shit. Oh shit. Kaçın lan kaçın. Ben vuruyorum. Kara hasat aldım oradan biraz. Oh fuck. Vayne niye tek başına botta? Ve kırmızısı var bu adamın. Bu adam neyine güvendi be? Kanka yapma be. Tık. Bak gördün. Gördün. Oh, red de almış adamsın be. Şöyle insanları çok seviyorum ya. Ne yapacağız? Nope. <laughs> Kara hasatını aldım çıktım oradan. Benim için yeterli zaten. Ben biraz böyle kule falan ittireyim, minyon ittireyim, ne yapayım. Üşüyorum aldırma. Gecenin kıyısını bitirdik. Ne alacağım biliyor musun? Karşı takımda bir tane AP var ama abi. Yani ya fani hatıratı alıp acaba daha da mı daha da tekme atmak istiyorum. Şu an onu düşünüyorum. Çünkü kararsızım. Twist abi bak. Bizim top 2'ye 8, mid 6'ya 11. Bot da hiç hasar vuramıyor. Takımda tek hasar vuran benim. Ve üzücü olan şey şu. Takımda tank da yok. Ve ben Darkin de olmadım. Yanlış char seçimi yaptılar. Herkes çok bencil davrandı. Zaten topa team olmak zaten bencilce bir şey. Onun cezasını çekiyoruz şu an. Helal. Bak Diana güzel oynadı. Orada belki onu harcayacaklar ama bilmiyorlar ki onun bir jungle'ı var. Onun jungle'ı var. Güzel mi güzel. Mesela şu an buradayız. Bak Diana'yla şu an Diana mesela artı 10 puan Diana'ya. Şu an benim nezdimde Diana diğerlerine göre <laughs> falan. Ne anlatıyorum ben? Ama yani demek istediğim bu abi. Teemo yine ölmüş mesela. Acaba neye öldü? Çok merak ediyorum. Gerçekten acaba neye öldü? Onun arabası var. Güzel mi güzel? Şoförü de var. Özel mi özel? Bastı mı gaza? Gider mi gider? Maalesef ruhu yok. Onun için hiç mi hiç şansı yok. Alev ejderini de aldık. Şu an Rasher radyosundasınız.
Radyolarda şey ya, konuşurken sesini kısıyorlar ya mikrofonu. Çok iyi değil mi ya? Bence güzel bir şey. Son manamı da Q'ya harcadım. Umarım doyar. Şaka yapıyorsun sen. Arkadaşlarım baron aldığını niye bana söylemediniz? Hey guys. Şöyle onu bir çalalım. Onu bir çalalım abi. Çaldım değil mi lan ben onu harbiden? Aa, çalmışım. Güzel. Tamam. Tamam. Onu kestim abim. Hayır hayır hayır. Oh fuck, bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu ama orada ne yapayım başka ben? Orada yapacak başka bir şey yoktu. Geçmiş olsun. Bu arkadaşlar öldü mesela ya. Aa. Nasıl yapacaklar? Hiçbir fikrim yok. Diana'yı yalan ettiler. Senna da yalan oldu. Teemo zaten yalan. Sen nereye lan? Tamam, bunu aldık abi. Şimdi o arkadaşların canının az olduğunu hepimiz biliyoruz. Allah kahretmesin ya. Bak bak bak, Twist'e bakar mısınız? Aç köpek ya. Aç ya. Sarıyla dolaşıyor lavuk ya. Tık sen öl bir bakayım bir. Twist'e sana aşırı bilendim birader. Öyle anca köşeden köşeden kaçarsın. Anca böyle kaçarsın, anladın? Adam ol lan. Falan. Au! Bu adamlar beni parçalıyorlar. Katarina gel be. <laughs> Bak bak ve 15 level Katarina. Size ne yapabilir? Ben size söyleyeyim. Buraya E atmaya çalışacak, ölecek. Bot uğraşıyor ama baksana mid 6 14. Top 3 11. Oh! Rahat. Rahat be. Hayat nasıl, güzel mi? Bırak ya, oynamıyorum. Bırak, Allah kahretmesin böyle oyunu, çıkıyorum. Hiçbir şey olsun abi. Bu oyunu kazanma ihtimalimiz yok, ben size söyleyeyim. İmkanı yok bu oyunu kazanmamızın. Ben size söyleyeyim. Allah, ne oluyor lan? Ne yaptım lan ben? Lan ne yaptım ben orada? Diana bak, yine Diana ve yine ben. Kimmiş? Diana'ymış abi. Böh! <laughs> Ultisini attı. Dur şimdi öldüreceğim onu, bekle. Yedin onu. Yedi, sakatlandı zaten. Sakat kaldı arkadaş. Peki Kayn'den kaçabileceğini zannediyor musun? Peki.
Tık. Peki Kayn'den kaçabilir böyle kafana böyle tırpanı bir koydun mu? Aşırttı Blackboard. Baron, baron, baron. Niye kimse gelmiyor? Koş gel gel gel. Geçmiş olsun. Geçti. Geçti geçti. Baron alabilirdik. Geçti. Vallahi geçti abi. Teemo'ya bak. Ölüşe bak. 3'e 12 oldu bak. Böyle. Gel abi gel gel gel. Ya abi <laughs> ya, yine öldüm ya. Ulti atacaktım. Hadi be fasulyeler be. Hadi be. Teemo'ya koşma. Teemo'ya koşma. Teemo'nun bir anlamı yok. Tamam. Vur abim. Vurun lan vurun. He. Teemo aferin aslanıma benim. Vur lan vur. <laughs> Teemo'ya bak. <laughs> Tamam abi. Oğlum adamların alev ejderi var. Ona rağmen kazanamıyorlar. Şu an gerçekten rakip hak ediyor. Yani kaybetmeyi hak ediyorlar. Ve Vi'nin durumu da inanılmaz iyi. Yani adam ranked build'i kasmış zaten. Baksana şuraya. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi tek başımıza oyunu bitiriyoruz. Ne yapıyoruz? Evet. Tak. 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 Aa, hadi Allah bela. Geliyorum abi. Abi hadi bakalım alabilecekler mi? Gelsenize. Niye gelmiyorsunuz buraya? Gel. Gel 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 gel. Bu arkadaş sattı. Kestim kestim. Allah kahretmesin yalan oğlum. Nerede bu takım? Takım yok ki ortada abi. Diana yokmuş ki. Güzel mantar. Bunu sevdim ama. Bak bu iyi bir şifa da attı. Ama Diana beni bekleseydin. Son satışını yapacak mı Diana? Son satışını yapıyor mu? Yo yapmadı. Adamsın Diana. Güzelsin. Evet hala iyi gidiyorsun. Adamsın Diana. Ben oyunun başından beri söylüyorum. Diana iyi oynuyor abi. Teemo da favorim ama şu an benim favorim Teemo. Aa. Ne oldu lan? Aa, Ignite, Ignite. <laughs> Daha cümlem bitmedi. Köpek. Teemo'ya onur atıyorum. Çok delikanlı oynadı çocuk ya. Kral ya. Katarina ile Teemo bayağı iyiydi. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok videonun falan filan. Günde 2 video gelecek. Ve yakında akşamları YouTube'da canlı yayına başlayacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Pick up the phone.